Merhaba sevgili arkadaşlar. Şimdi Anka Kişisel Gelişim ve Eğitim Derneği'nde rüya uzmanı olma yolunda Süheyla hocamı konuk olarak çağırdık bugün ve sorularımız rüya üzerine olacak. Rüyanın bize katkıları nelerdir? Tekrarlanan rüyalar bize ne anlatır? Rüyayı doğru yorumlamak nedir? Ya da doğru yorumladığımızı nereden bileceğiz? Ve bu rüyaların bize anlamı nelerdir? Gibi sorularınızın cevaplarını öğrenmek istiyorsanız bizi dikkatle takip edin lütfen. Evet Süheyla Hocam, nasılsınız? Hoş geldiniz.
Çok teşekkür ederim davetiniz için de. Teşekkürler. Siz de iyisiniz.
Şükürler olsun sizi gördük, daha iyi olduk. Şimdi rüya ile başlayalım. Rüya nedir? Öncelikle bunu bir tanımlar mısınız?
Rüya hakkında ilk söyleyeceğim şey, kelime anlamıyla ifade edeyim. Arapça bir kelime olarak uykuda görülen şey demektir. Rüyanın binlerce tanımı vardır. Hitap ettiği her alan için ayrı bir tanım, ayrı binlerce tanım vardır ama hepsinin birleştiği yer rüyanın uykuda görülen bir şey olduğudur. Ama şey kelimesi muammadır. Acaba bu şey nedir? Pek çok insan buradan da yolunu alıyor. Burada hani sol beynimiz analitik, biraz onu da ikna etmek için ben rüyanın öncelikle bilimsel tabanının bilinmesi gerektiğine inanıyorum. Yoksa Hazreti Adem'le itibaren hani kıssalarımızda da vardır gördüğü rüyalardan, dinimizde bu son derece yoğundur.
Kur'an-ı Kerim'de bile geçiyor.
Evet, Kur'an-ı Kerim'de.
Rüya tabirleri ve önemi. Burada şu soru aklıma geldi. Her rüya bize bir anlam ve mesaj içeriyor mu Süheyla Hocam?
Rüyanın mutlaka kesinlikle bir anlamı vardır. Anlamı ama boyutlara göre değişir. Mesela en temelde her insan için geçerli olan anlam kişiye kişiden haber vermesidir. Bu ego kaynaklı olabilir, bilinçaltı. Mesela bilim de bunu incelerken bastırılmış duygulardan yola çıkar. Kişinin hayatında bastırılmış duygularının, düşüncelerinin rüyayla ifşa olduğu, yani bilim, özellikle de Freud buradan ilerlemiştir. Bunun öncesindeki bilim adamları pek rüyayla ilgilenmemişlerdir. Çünkü onların nazarında uyku, o da günümüzün 1/3'ü uykuda geçtiği için. Uyku incelemelerinde beynin uyku sırasında hatıraları kaydederken olur olmaz görüntüler diye yaftalamışlardır ama Freud'da bu olay değişmiştir.
Bu ciddi bir rakam ama günümüzün 1/3'ü uykuda geçiyor ve rüyada, rüya aleminde geçiyor.
Evet.
Ve şunu söylediniz, onun altını çizmek istiyorum. Kişiden haber veriyor. Şimdi evrende en az tanıdığımız kişi biziz, kendimiziz ve bilinçaltımızdan bir haberiz.
Söylediklerinize göre bilinçaltının yansıması kişisel olarak, egosal olarak bu muazzam bir bilgi. Kendimizi keşfetme yolu da diyebiliriz değil mi rüyaya?
Aynen öyle. En güzel öz öğretimi aslında rüyayla elde ediyoruz. Tabii bunun için bir niyet, bazı ritüelleri gerçekleştirmek de olayın aydınlanması, alanın açılması için gerekiyor. Fakat bu olmasa bile eğer kişi o olgunluğa ulaştıysa herhangi bir yerde yorgunluktan bile dolayı da uyumuş olsa kendisine bir öz öğretim. Bu kişinin öz benliğiyle en direkt mesajı rüya kanalıyla oluyor.
Burada şu soru aklıma geldi hocam. Akşam görülen, yani gece görülen rüyalarla gündüz görülen rüyalar arasında bir farklılık var mı? Hangisi habercidir ya da böyle diyebilir miyiz? Hangisi değildir? Böyle bir tanımlama var mı?
Burada gece rüyaları her zaman için önemlidir. Şöyle bir şey var, biliyoruz hani şu an için yin yang enerjisi, güneş enerjisi vardır. Güneş enerjisi insanda hareketi arttırır. Yin enerjisi ay enerjisidir. Ay enerjisi daha çok iç aleme, mana alemine hitap eder. Onun için gece rüyaları gündüz rüyalarından daha önemlidir. Şöyle de bir bilgi vereyim, tabii bu yoruma da açıktır. Özellikle mesela dinsel boyutta da öyle, şafak sökerken. Çünkü gecenin gündüze döndüğü o an. Pek çok seher vakti, yani hatta dini açıdan kerahat zamanının öncesi.
Seher vakti mi? Anladım.
Burada mana aleminin kapılarının açıldığı için o sıradaki uyku, daha doğrusu uykunun uyanıklığa dönme zamanı. Bu zamanın çok kıymetli olduğu ve burada akışın olduğu konusunda bilgiler var. Şu var ki rüyalar üzerinde yin enerji, yani ay enerjisi çok etkili. Onun için gece uykuları çok iyidir. Yine bilimsel olarak da şöyle bir uyku üzerinde yapılan araştırmalardan ben biraz bahsetmek istiyorum. 90 dakikalık rutinler vardır. REM ve NREM.
Tam onu soracaktım. O konuda da bahsetmiştiniz.
Öyle mi? <laughs>
Seyircilerimize de biraz bahsedin.
Ben bunu insanların da bilmesi gerektiğini düşünüyorum. Yani bir gece içerisinde 8 saat, evet bu çok önemli geliyor benim için.
Frekanslar.
Yani insanların bilmesinin gerektiğini düşündüğüm bir bilgi. Bunlar mesela 6 saat, 8 saatlik uyku içerisinde 4 veya 5 kere bu döngüyü biz yaşıyoruz.
90 saat, 90 dakika arayla.
Evet, yani her 90 dakikayı bir tur olarak kabul edelim. 4-5 tura tekabül ediyor. Her turda da kişi rüya görüyor. Çünkü REM uykusuna girmiş oluyoruz.
Ve o kadar enteresan ki ilk uyuduğumuz zaman önce direkt REM uykusuyla, yani gözümüz kapanıyor, uyanıklıktan uykuya geçtiğimiz zaman REM'dir. Burada rüyayı görüyoruz. Oradan sonra NREM derin uykuya giriyoruz ve ilk 2-3 turda NREM uykusu yoğun oluyor.
Hmm.
Ama sabaha karşı NREM uykusu azalıyor, REM uykusu yani rüya uykusu artmaya başlıyor. Ve insanda en kapsamlı, en kişiye hitap eden, kişinin kendisini düzeltmesi için rehberlik veren, eksikliklerini tamamlayan
Ya da uyarı amaçlı gördüğü rüya.
ve de uyarı amaçlı olan müjde rüyalar. Yani o tür rüyaların insana gelmesi artıyor. Yani NREM demekte.
Seher vakti dediğiniz uyanmaya yakın bir zaman diliminde oluyor bu.
Evet, gecenin gündüze dönmeye başladığı an, yani bu mesela Hinduizm'de de var, hani Taoizm'de de var. Dinimizde de aynı şekilde seheri aydınlık, uyanık karşılayanın bereketinin çok olacağı.
Evet.
Şimdi bereket sadece maddiyatta değildir, maneviyatta da insanın neşesidir, enerjisidir.
Evet.
Yani seherde uyanık olmak veyahut da seherin biraz evvelinde bu rüyalar kişiye görünür ve o sırada da uyanır isen rüyalar son derece canlı olarak hayatını yaşarsın.
Şu an aklıma geldi. Bir hoşuma giden bilgi vardır. Bu seher vaktinde ozon tabakasından ıtri denilen bir salgı yayılım oluyor ve bu insanı asıl sağlıklı ve dinç yapıyor. Şu konumuzla da alakalı rüyaya da o zaman etki ediyor. Çünkü aynı zaman dilimine ve süreye, seher vaktine tekamül ettiği için bunu da diyebilir miyiz? O ıtri denilen ozon tabakasında rüyanın kalitesini ya da mesajını, müjdesini de içeriyor.
Hı hı. Öyle de diyebiliriz. Hani orada bilgim çok net olmadığı için ama ben bir de şöyle diyorum. O vakitlerde düşünün ki baktığınız pencere en parlak zamanı. Dışarıda olanı en rahat görebildiğiniz zaman. Yani bulanık bir pencereden istediğiniz kadar güzel rüya gelsin size çok bir etkisi olmaz ama parlak bir pencere.
Evet.
Ben öyle bakıyorum.
Biraz önce konuşurken rüyada niyet dediniz hocam. Rüyada niyet nedir? Ya da hangi şey için niyet ederiz ya da niyet nasıl yapılır? Bize ne için hizmet eder? Nasıl yapmamız gerekiyor niyeti?
Niyet zaten bizim hayatımızın her anına yansıtmamız gereken bir şeydir. İbadetlerimize niyetle başlarız. Bir eyleme kalkacağımız zaman dile dökmesek bile zihnimizde önce bunun niyetini oluştururuz.
Evet.
Yattığımız zaman güzel bir rüya görmeye, önümüzü açacak, bize alan açacak, bizi yönlendirecek bir rüya görmeye Farkına varmadan bile bir niyet ederiz. Ama bunu dile dökmek her zaman için mühürlemektir. Yani dünya üzerinde biz maddi hayat yaşıyoruz ama artık hepimiz biliyoruz ki tek hayat yok. Yani maddi alemin dışında bir mana alemi, bir manevi hayatımız.
80.000 alemden bir tanesi de rüya alemi.
Evet, hatta ben şöyle bir şey, madem araya bir bilgi koyayım. Rüya alemi 81 alemin kapısının açıldığı bir koridor aslında.
Vay.
Evet. Yani bunu yaptığını söyleyen insanlara denk geldim diyeyim. Alemden aleme rüyayla geçebiliyorlar. Demek ki yani mesela kuantum alemde nedir? Atom altı parçacıklar, aşağıda her şey birbirinin aynı.
Evet.
Bütün alemlerin aynı olduğu alan. Rüya alemi. Yani rüya alemi çok müthiş bir şey. Şimdi herkes rüyaya hayal gözüyle bakıyor. Yani nedir? Mesela İngilizce'de dream. Bu kelimenin köküne indiğiniz zaman kandırmaktan geliyor. Veyahut da işte Türkçe'de düş, hayal. Rüyaya her zaman için hayal gözüyle bakılıyor. Ama şunu da söyleyeyim. Peygamber Efendimiz miraca çıktığı zaman hangi hal üzerinde çıktı? Verilen kıssalarda Kabe'de veyahut da eşlerinden birisinin evinde uykuyla uyanıklık bir hal üzerinde.
Evet.
Bilimsel verileri inceliyoruz. Uykuya dalmadan önceki an senin rüya anı. Önce rüya alemine giriyorsun, sonra derin uykuya. Şimdi bu durumda ve bakıyorsun her sene miracı Peygamber Efendimizin uykuyla uyanıklık arasında yaşadığı anı biz her yıl kutluyoruz. Şimdi bu durumda rüyaya hayal diyebilir miyiz?
Dinimizce de kesinlikle sabit olan bir şey. Kur'an-ı Kerim'de de var. Hatta niyetten bahsettik ya, rüyada niyet nasıl olmalı? İstihare namazı vardır, duaları vardır. Bizim bu rüyaya niyette bir namaz olmasa da niyet var en azından. Hani seçeneklerden biri de. Şimdi rüyaya yatarken bir iki örnek verin ya da verelim. Ya da ben örnek vereyim, siz devamını getirip tamamlayın. Mesela iki seçenek arasında kararsız kaldım. Yapacağım bir şeyler var diyelim. Rabbim bana hayırlısını göster, en kolayını göster, hakkımda doğru olanı göster diye niyet edip yattığımda o kapılar açılıyor, aralanıyor dediniz.
Hı hı.
Buna eklemek istediğiniz neler var?
Şöyle bir şey, ben buna eklemeyi isterim. Şimdi rüya da tamamen temiz bir alem değil. Yani Buna sünnetten de çıkarak haber vereyim. Mesela abdestle gezmeyin deniyor. Neden? Abdest insanın bir koruma kalkanıdır. Ve yine sünnetlerden birisi yatağa abdestle girin. Uykuya abdestle girin. Korunmak çok önemli. Çünkü şöyle bir şey de var. Rüyada inceliyoruz. Alanımız gevşiyor. Dışarıdan her türlü negatif unsurun da alanımıza girme ihtimali çoğalıyor.
Bütün kapılar açılınca.
Bütün kapılar açıldığınca, yani apartmandaki bir komşunuzun gördüğü kabuslara siz ortak olabilirsiniz. Yani onun için arınmış bir şekilde ve korumalı bir şekilde yatmakta fayda var. Yani bu zaten bize dinsel anlamda, hatta bunun dışında spiritüel anlamda, spiritüel görüşler içerisinde de kişilerin dikkat ettiği hususlar bunlardır. Rüya insanı çok etkiliyor. Çünkü şöyle, şimdi kaynak bilinçaltı olabilir. Bilinçaltından sana gelebilir. Ama senin alanında bir değişiklik olduysa bilinçaltından değil, bilinçaltı kanal oluyor o zaman. Dışarıdan, evrenlerden, alemden, ilahi düzlemden bilgilerin akışında da bilinçaltı sana kanal oluyor. Ve sen bu rüyanın nereden geldiğini eğer bilemezsen, bunu ayırt edemezsen, yani bu rüya insana işliyor. Hiç farkına varmadan bir pis bir şeyin yanından geçtiğimizde üstümüze bulaşması gibi kötü enerjiler de rüya kanalıyla içimize işleyebiliyor.
Evet.
Bir hadis-i şeriften bahsedeyim. Vakit gelecek, insanlar mümin yatacak, kafir uyanacak.
Oo.
Nasıl oluyor bu? Uykunda oluyor. Yani demek ki artık günümüzün insanları uykularında iyice açık.
Korunmamız için de dediğiniz gibi abdestli yatmamız lazım. Oysa ki işte namaz kılanlar için yatsıyı da kılıyor. Tamam bitti. Halbuki biraz önceki söylediğiniz hayatımızın 1/3'ü uykuda geçiyorsa neden 1/3'ünü ben abdestli ve korunarak geçirmeyeyim?
Korunmak çok önemli. Yani öyle her şey hani bir güven içerisinde, gerçekten o güvenlik içerisinde kendi konfor alanımızda yaşıyor olsak hani bazı şeyler es geçilebilir. Zaten bilmeden önce hepimizin de es geçtiği şeyler ama alanın aslında hep birbiriyle alakalı olduğunu fark edince bazı şeylerin önemi daha bir ortaya çıkıyor. Yani benim şimdi tamamen dinsiz diye düşündüğüm ama akşam abdest alarak yatan insanlar var. Biz üşeniyoruz hani, değil mi?
Evet.
Bu neden? Çünkü bunun önemini fark eden kişiler bunlara dikkat ediyor. Tamam, belki dindar değildir. Onun da farklı bir arınma ve korunma yöntemi vardır. Ama yatağa korunmasını yaparak giriyor.
Evet, bu muazzam bir bilgi aslında.
Şunu da bahsedeyim. Mesela Osmanlı'da rüya, özellikle de tasavvufla uğraşan kişilerde rüyaya verilen isim nedir biliyor musunuz?
Nedir hocam?
Vaka.
Vaka olay demek. Vaka gerçek demek.
Rüyada bir gerçeğin ta kendisi o zaman.
Evet, yani özellikle tasavvufi alemde rüya vaka diye anılıyor. Şimdi bu durumlarda rüyanın kesinlikle yani hayal olmadığını, gerçeğe çok çok yakın. Rüya var olan dünyadan bile daha gerçek bir aleme kişiyi taşıyabilir diye düşünüyorum.
Bilmiyorsak bu da bizim bilgisizliğimizden diyebiliriz.
Evet, bilginin yokluğundan değil bizden.
Şimdi rüyaları doğru yorumlamak nasıl olur? Nasıl içimize sinecek? Hani hepimiz 7'den 77'ye rüya görüyoruz ve birilerine anlatma ihtiyacı ya da bir sosyal medyada rüyayı yorumlatma ihtiyacı hissediyoruz. Bu bazen etkisinde kaldığımız ya da kalmadığımız da olur. Bunu nasıl doğru yorumlayacağız?
Hı hı. Şimdi rüyayı evet, görüyoruz, kafamızda, aklımızda kaldığı kadar onu tabir ettirmeye de uğraşıyoruz. Bunu semboller aracılığıyla yapıyoruz. Fakat şimdi şöyle bir şey var. Her kişinin yani bir evrensel semboller vardır. Ama evrensel sembollerin dışında kişiden kişiye değişen semboller vardır. Onun yaşantısı, aileden, atalardan aktarımı veyahut da mizacından kaynaklı aktarımlarla semboller kişiden kişiye değişir.
Burada şu örneği vereyim hocam. <clears throat> Aslında güzel değindiniz. Ben terziysem bir dikiş, bir iğne, iplik benim için farklı bir sembol taşıyor karşı tarafa göre. Ya da ben şifacıysam benim şifacılıkta kullandığım ürünler ya da malzemeler benim için özel bir anlamı var diğer insanlara nazaran diye örneklendirmiş olalım.
Çok güzel örnek verdiniz. Şimdi aynı şekilde mesela ben de bu konuda eğer bir konuşma fırsatı bulursam ben de denizden örnek veririm. Geçimini denizden sağlayan bir insan için denizin anlamı farklıdır.
Evet.
Denizde tehlike geçirmiş bir insan için farklıdır.
Travma yatıyordur altında.
Evet, tatilde rahatlık, hani böyle relax bir yaşam süren bir insan için deniz farklıdır.
Hmm.
Ben de burada örnek veriyorum genelde aynısı.
O zaman bunu şöyle diyebilir miyiz? Doğru mu olur? İnternette aratmak yerine benim için o sembol ya da o olay, rüyada gördüğüm o şey bana ne ifade ediyor? Neyi hatırlatıyor? Asıl kaynağı bu mu doğru yorumlamak için? Ki internetten değil de bilen birine danışmak gerekiyor, ona yorumlatmak gerekiyor diyebilir miyiz? Onun önemi çıkıyor sanırım burada.
Evet, yani şöyle bir şey de söyleyeyim. Mesela kitaplardan falan bakıyoruz ya, ben hani büyük din alimlerinin kitaplarını da uzun bir süre baktım. Sonra bir yerde başka bir bilgiye denk geldim. Kitapların çoğunun Bizans'tan tercüme edildiğini öğrendim. Şimdi o zaman bunlar aslında dinimize uygun değil. Şimdi ikincisi rüyanın tabirinde de yine ben hadislerden yola çıkarak şunu söylemek istiyorum. Mesela hadis nedir? Peygamber Efendimiz demiştir ki rüyayı ehil olmayanı anlatmayın. Yani oturup bir çay içerken aa ben bir rüya gördüm bak dinle.
Evet.
Yani bu değil çünkü rüyanın müthiş bir enerjisi var. Orada bir kişinin yaptığı bir yorum o rüyayı tamamen olumsuza çevirir. O büyük bir ikramdır yani eğer bu Allah Teala'nın katından geldiyse.
Yanlış kişiye anlatırsak kişinin ya kıskançlığı vardır, ya çekememezliği vardır ya da bilgisi yoktur.
Evet.
Yanlış yorumlar. Önemli aslında bir rüya 7 kez açılır diye duymuştum. Kişi nasıl yorumlarsa o etiket öyle kapanmış ve mühürlenmiş oluyor. Alnımıza yazılıyor sanırım, değil mi?
Evet, evet, aynı şekilde onun için kesinlikle ehil olmayana anlatmamakta fayda var. Yine Peygamber Efendimizin hadislerinden rüyayı mutlaka hayra yorumlayın. Kişisel gelişim alanında hepimizin bildiği bir kuantum teorimiz vardır. Kesinlikle rüyada bu işler. Müthiş bir rüyanın enerjisi vardır. Bu dile döküldüğü an ilk yorumla mührü vurulur. Onun için ve kendini rüya gerçekleştirir. Aslında sana orada belki bir konuda dengeye gelmen ya da bir açılıma uğraman bu belirtiliyordur. Fakat sen tuttun orada bir olumsuzluğu kurdun. Aynen rüya kendini gerçekleştirir.
Peki burada şu aklıma geldi. Kişi diyelim ki uyarı rüyası görsün, korksun, hani kötü bir rüya görmüş olsun. Bunu hayra nasıl yoracağız, nasıl yorumlayacağız?
Bunu hiç dile getirmeden, yani ben burada yine bu hadisi şerifi söyleyeyim. Sol tarafınızı 3 kere tükürün der.
Buyurun.
Sol taraf geçmiştir hani biliriz.
Evet.
Ve şeytanın da hani ben buna karanlık diyeyim. Genellikle mevzilendiği yer. İnsan aslında hep de geçmişinden vurulur. Şimdi oradan oraya da bir aktarma da yapabilirim. Yani çünkü şeyde sol tarafını 3 kere tükürür.
Evet.
Hadis-i şerifte bu vardır ve ondan sonra da rüyayı yüksek sesle en yüksek hayrına.
Aa,
Tamam, sen orada bir şeyden korktun, kaçtın ve bu senin aklına borçların veyahut da başka bir olayı getirdi. Hayır, bunu sakın dile getirmeyeceksin. Ben hayatımdaki en güzel şeyler tarafından kovalandım. Bu rüya benim en yüksek hayrımaydı. Ben güzelliklerle donatılıyorum. Ben ilahi kana olanla korunuyorum. Beni Allah-u Teala melekleriyle koruyor. En büyük güzellikler benim en güzel hayrıma gerçekleşiyor. Yani niyet kişiden kişiye de değişeceği için ama merkezi bu noktada olmalıdır.
çok güzel bir niyet. Evet.
Bu şekilde yani rüyalar kişide genellikle dengesiz bir durumumuz var ise mesela aşırı bir korkumuz veya aşırı bir girişkenliğimiz, genelde bilinçaltından kaynaklı rüyalar insana bunu gösterir. Yani devamlı diyelim bir şeylerden yüzleşmekten korkuyorsan devamlı kaçma rüyaları görürsün.
Kişinin korkuları varsa, kaygıları varsa, endişeleri çoksa bunu rüya yoluyla görebilir diyorsunuz.
Hı hı. Evet. Sembol okumaları burada önemlidir ama sembollere de şöyle bağlı kalmayacağız. Evrensel semboller çok azdır ve herkes için de doğru bir şekilde işlemeyebilir. Rüya göreni tanımak önemlidir. Kişi için önemli olan nedir? Hayatında dengesiz noktalar nedir? O rüya bu kişinin hayatında neye denk geliyor? Bunların rüya yorumcusunun çözümlemesi faydalıdır. Bunun dışında eğer herhangi bir şekilde rüyayı yorumlama alanında değilsek, o rüyayı yorumlayacak yeterlilikte kendimizi hissetmezsek yapacağımız şey en güzel, en hayrımıza olacak şekilde yorumlayıp mührü vurmaktır.
Toplum olarak gerçi çok rüya yazmayı bilmiyoruz da hocam. Bunu bir duymuştum ben ve yapıyorum da. Rüya yazmanın bize getirisi şeyi nedir? Hani oradaki enerjisi, sinerjisi ya da gerçekliği, yani açık mı kalıyor, kapalı mı kalıyor, onun bize rehber olup da sonra geçmişe dönüp baktığımızda öyle yaradan gösteriyor çünkü. Önce rüya ile haber veriyor ve bir zaman sonra da onu gerçekleştiriyor. Burada onun önemi var mı ya da yapmalı mıyız ya da bize bir kanıt mı, delil mi? Biraz da ondan bahseder misiniz?
Hı hı. Rüyaları mutlaka kayıt altına almakta çok büyük fayda var. Hatta bunu bilimsel olarak Freud'dan itibaren de bu bilim adamlarının bile yaptıkları bir şey. Rüyalarınızı kaydedin diyor. Bunun sebepleri de var. Ben bilimsel açıdan bahsedeyim. Rüya uyandıktan sonra gözümüzü açar açmaz rüyanın zaten yarısını kaybetmişizdir. 3 dakika 5 dakika içerisinde de rüyanın zaten çok az bir miktarı elimizde kalmıştır. Diyelim bunları da canlı gördük ve unutmamız mümkün değil. Akşama yazarız mı dedik. Hayır, bilinçaltı, bilinç rüyayı anlamlandırmaya başlar.
Evet.
Sen orada bir taksi görmemişsindir ama bilinçaltı oraya o figürü sokar. Genelde rüyaları bir sahne olarak görürüz. Burada bir sahne, şurada bir sahne. Aradaki halka yoktur. Bilinç o halkayı tamamlar. Yani rüyayı değişime uğratır. Onun için de uyanırken tabii yanlış, yani anlam yükleyebileceği şekilde bilinç olaya girer.
Yanlış da tamamlayabilir.
Ona da fırsat vermemek için uyanır uyanmaz hiç vakit kaybetmeden hem rüyayı unutmamak için hem rüyanın değişime uğramasını engellemek için rüyayı yazmakta fayda vardır.
Peki burada kopuk kopuk rüyalar, farklı sahne ya da bağımsız yerler. Onunla ilgili de bir şey dediniz sanki. Onu biraz açabilir misiniz? Onu yorumlarken siz nasıl tamamlıyorsunuz ya da biz nasıl bütünleyip tamamlayacağız?
Ben genelde evrensel sembollerden giderim. Bazı evrensel sembollerin uyumlu olması gerekir. Yani mesela bir sembolle ikinci bir sembol yan yana olduğu zaman orada ben bilincin olaya girdiği hissine kapılırım. Yani bilinç bunu tamamladı. Bu rüya olduğu gibi değil. Şu figürle bu figür biraz tezata girdi diye düşünürüm.
Aa, ilginç.
Ben orada mümkün olduğu kadar bunlardan acaba hangisi rüyaya aittir diye biraz rüya yorumculuğu aynı zamanda sezgiseldir. Yani sezgilerin açık olması, alanın biraz berrak olmasıyla da alakalı. Yani moda bir şekilde sadece semboller üzerinden gitmek rüyayı farklı yorumlamaya da sebep oluyor. Şimdi bundan ne zarar var? Aslında öyle güzel bir alem ki rüyayı yanlış yorumlamanın, yani pozitif yorumladıktan sonra, güzel yorumladıktan sonra yanlış yorumlamanın da insana aslında bir zararı yok. Çünkü istediğin güzelliği sen rüya kanalıyla hayatına çağırmış olursun. Ama eğer o rüya senin daha bir üst versiyonuna çıkmak için bir uyarı idiyse, sana bir mesaj idiyse sadece bunların üstü örtülmüş oluyor. Yani yoksa olumlu, pozitif bir şekilde yorumladıktan sonra yanlış yorumlamanın insana bir zararı yok. Güzel yorumladıktan sonra. Fakat sadece alacağın çok daha büyük bir şeydi, onu kapatmış olursun. Onun dışında bir şey yok. Ama güzel bir şekilde yorumlanan rüyalar insanlara müthiş kapılar da açıyor.
Şimdi Süheyla Hocam o kadar güzel bilgiler verdiniz ki arkadaşlar, rüya yorumcusu ve uzmanı olma yolunda ilerleyen, kendini yetiştiren ve kendini yetiştirdiği gibi bizlere, danışanlara da rüya yorumlayan Süheyla Aslan hocamız bugün bizim konuğumuzdu. Ve bizim sorularımıza rüya nedir, rüya çeşitlilikleri gibi aklımıza takılan birçok sorular, tekrarlanan rüyalar nasıl doğru yorumlanır gibi konularda bilgisiyle bizi aydınlattı. Ve Süheyla hocamın ilerleyen zamanlarda atölyeleri var, rüyalarınızı nasıl doğru yorumlarsınız gibi gibi birçok çalışmalarımız olacak. Anka Kişisel Gelişim ve Eğitim Derneği'ne ulaşabilirsiniz. Süheyla hocama ulaşabilirsiniz. Süheyla hocam, geldiğiniz için ve renk kattığınız için teşekkür ederim. Bilgilerinizle de bizi aydınlattığınız için ayrıca çok teşekkür ederim.
Ben davetiniz için teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Rica ederim.
Güzelliğinize de.